Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Allah'ın Celle Celaluhu bütün emir ve yasaklarını insanlara bildirmekle görevlendirdiği kimselere ne denir? Peygamber denir. Peygamberler Allah'ın elçileridir. Peygamber. Yukarıdan peygamberi eliyoruz. 2. Bazı peygamberlere sayfalar anlamına gelen ne gönderilmiştir Allah'ın mesajları? Suhuf gönderilmiştir. Suhuf sayfalar anlamına gelir. 100 suhuf vardır. Suhufu yukarıdan eliyorum. 3. Peygamberlerin gösterdiği olağanüstü olaylara ne denir? İnsan aklının almadığı mucize denir. Mucizeyi yukarıdan eliyoruz. 4. Kendisine kitap gönderilen peygamberlere ne denir? Resul mü denir? Nebi mi denir? Tabii ki de Resul denir. Nebi ise kendisine kitap gönderilmeyen peygamberlerde. 5. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen kişilere ne denir? Hafız denir. Hafızı yukarıdan siliyorum. Hafızla hatimi karıştırmayalım. Hatim Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya denir. Hepsini ezberlemeye ise hafız denir ezberleyenlere. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane doğru yanlışımız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Allah Hazreti Adem ile eşi Hazreti Havva'yı ilk olarak dünyada yaratmıştır. Yanlış. İlk olarak nerede yaşamışlardır? Cennette yaşamışlardır. 2. İncil adlı ilahi kitap bozulmadan günümüze kadar ulaşmıştır. Yanlış. Kur'an-ı Kerim dışındaki bütün ilahi kitaplar ne olmuştur? Bozulmuştur. Sadece Kur'an-ı Kerim günümüze kadar bozulmadan gelmiştir. 3. Kur'an-ı Kerim tüm insanlık için geçerli olan evrensel bir ilahi kitaptır. Doğru. Kur'an-ı Kerim tüm insanlık için geçerlidir ve kıyamete kadar da geçerlidir. 4. Zebur adlı ilahi kitap Hazreti Davud peygambere gönderilmiştir. Doğru. Zebur Davud peygambere gönderilmiştir. 5. Kur'an-ı Kerim'de 114 ayet vardır. Yanlış, 114 sure vardır. 6666 ayet vardır. 5. maddemizde yanlış.
C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberlerin Allah'ın mesajlarını insanlara iletmesidir. Bu peygamberin özelliklerinden hangisidir? Tebliğdir. Numarası 5. 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 2. Peygamberler günahtan uzaktırlar. Bu da nedir? Bu da ismettir. Peygamberler günahsızdır. Numarası 4. 2'yi 4 ile eşleştiriyorum. 3. Peygamberler akıllı ve zekidirler. Bu da fetanettir. Numarası 3. 3'ü 3 ile eşleştiriyorum. 4. Peygamberler doğru sözlüdür. Bu da nedir? Sıdktır. Numarası 2. 4'ü 2 ile eşleştiriyorum. 5. Peygamberlerin güvenilir insan olmalarıdır. Bu da nedir? Emanettir. Hatta Efendimiz'e ne diyorlardır? Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed diyorlardı o zaman Mekke'de. Numarası 1. 5'i de 1 ile eşleştiriyorum. D. Kunut bir duasında boş bırakılan yerleri doldurunuz. 15 puan. Allahümme inne nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nestehdik ve nü'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsnü aleykel hayra küllehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahleu ve netrükü men yefcürük. Son bölümümüz E ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin temel sebebi nedir? A. Meleklere yakın olması. Hayır. B. İnsanlara örnek ve rehber olması. Evet. C. İnsanın melekten üstün olması. Hayır. D. İnsanlara ekonomik yardımda bulunmak. Hayır. İnsan kendine benzeyeni örnek alır. Bundan dolayı Allah Teala insanlar arasında peygamber seçmiştir. Çünkü yeryüzünde dolaşanlar insanlardır. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. 2. Aşağıdakilerden hangisi peygamber olup olmadıkları bilinmeyen isimlerden değildir? Kur'an'da 25 tane peygamberin ismi geçiyor. 3 kişinin daha ismi geçiyordu ama peygamber olup olmadığı belli değildi. Bakalım hangisi değildir? A. Üzeyir aleyhisselam. Evet, Kur'an'da ismi geçiyor ama peygamber olup olmadığı belli değil. B. Lokman aleyhisselam. Evet, ismi geçiyor, peygamber olup olmadığı belli değil. Hatta Lokman suresi var. C. Süleyman aleyhisselam. Süleyman aleyhisselam ismi Kur'an'da geçer ve peygamber olduğu da belirtilir. D. Zülkarneyn aleyhisselam. Evet, ismi geçiyor ama peygamber olup olmadığı belli değil. İkinci sorunun cevabı C şıkkı.
3. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Suhuflarla ilgili. Hz. Adem Aleyhisselam'a 10 suhuf doğru. Toplam 100 suhuf vardı. B. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a 10 suhuf yani 10 sayfa doğru. Sayfalar anlamına geliyordu. C. İdris Aleyhisselam'a 30 sayfa yani 30 suhuf doğru. Geriye kaç kaldı zaten? Bunların hepsi 50 etti. Şit Aleyhisselam'a da kaç kaldı? 50 kalıyor. Şit Aleyhisselam'a 40 sayfa. Yanlış kaç olacak? 50 sayfa olacak. Üçüncü sorunun cevabı D şıkkı. 4. Yukarıdaki hadiste boş bırakılan yere sırasıyla hangi ifadeler gelmelidir? Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. A. Üstününüz anlatan, hayır. B. Akılınız ezberleyen, hayır. C. Hayırlınız öğrenen, evet. D. Faziletiniz süsleyen, hayır. Dördüncü sorunun cevabı C şıkkı. 5. Aşağıdaki ilahi kitap ve peygamber eşleştirmesinden hangisi hatalıdır? A. Tevrat Hz. İbrahim Aleyhisselam'a, yanlış. İlk inen ilahi kitap Tevrat'tı, kime inmişti? Hazreti Musa olacak. B. Zebur Davut Aleyhisselam'a doğru. C. İncil İsa Aleyhisselam'a doğru. D. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e doğru. 5. sorunun cevabı A şıkkı. 6. Peygamberlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnsanı iyiliğe ve doğruluğa yönlendiren yol göstericilerdir. Evet, rehberlerdir. B. İnsanları yanlış ve kötü davranışlardan uzaklaştırmak için çalışmışlardır. Evet. C. Yaşadıkları toplumları iyiliğe ve güzelliğe çağırmışlardır. Evet. Allah'ın emir yasaklarına. D. Sadece kendi dönemlerindeki insanlara örnektirler. Yanlış, tüm insanlara örnektirler peygamberler. 6. sorunun cevabı D şıkkı. 7. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Allah'ın insanlara gönderdiği elçilere verilen isimlerden biri değildir? Allah Celle Celaluhu insanlara emir ve yasaklarını elçileri aracılığıyla bildirmiştir. A. Nebi, evet, elçilerin diğer adı nedir? Nebidir. Özellikle kitap gönderilmeyen peygamberler için de nebi kullanılır. Peygamberler elçi demektir. Resul de peygamber elçi demekti. Kitap, ilahi kitap gönderilen peygamberlerdi. C. Alim, hayır, peygamberlere alim denmez. Dini anlamda çok bilgili olan insanlara ne denir? Alim denir. 7. sorunun cevabı C şıkkı.
8. Yukarıdaki boşluğa hangi tarihler gelmelidir? Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e yılları arasında ayet ve sureler halinde parça parça indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim ne zaman inmeye başladı? 610 yılında. Ne zamana kadar? Peygamberimizin vefatına kadardı. 632 yılına kadardı. Parça parça inmişti. Burası 610, 632 olacak. A 571 610 hayır. B 610 632 evet. C değil. D de değil. 8. sorunun cevabı B şıkkı. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.